İlkokul.
Bayram ziyaretleri, dönüşleri yapılırsa boşluk oluşmayan yerlere sıçrayabilir.
Ay, ay telefonu uyuyor uyuyor yani oynuyor oynuyor uyuyakalmışım ya. Ay. Biraz gideyim ya. Biraz şey oynayalım. Ne diyecektim? Heh, biraz daha oynayalım telefon. İşte bu be. Kazandım. Ay. Allahu Ekber. Ana iftar saati geldi lan. Hemen gideyim de yemeğimi yiyeyim. Ay, işte budur. Şöyle hemen yemeğe gidiyorum. Koş koş koş. Koş koş koş. Evet. Anne ne yemek yaptın? Anne çok acıktım. Anne ne yemek yaptın söylesene. Anne sana diyorum. Neyse anne ben az sonra gelirim. Zaten tokum ben. Az sonra gelirim. Hadi bay bay. Annem de hiçbir şey yapmamış. Dur az sonra gelirim ya. Sonra gelirim, sıkıntı yok. Zaten aç kalmak da iyi. Biraz telefon oynayayım. Vın vın yani biraz daha oynayayım. Vın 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 vın. İşte budur be. Ortaokul.
Normalleşme için de önemli bir aşama geçilmiş olacak.
Ya bizim şey nerede ya? Bizim arkadaş nerede? Geleceğim dedi gelmedi.
O çalışmanın içinde normalleşme programı
Şöyle. Niye gelmedi bu ya? Siz de arkadaşlar yorumlara yazın bu kardeş niye gelmiyor? A şıkkı. A şıkkını mı seçiyorsunuz? A şıkkı acelesi olduğu için. Pardon. A şıkkı otobüs gelmediği için. Neyse. Ben de gideyim. Allahu Ekber. İftar saati geldi, işte budur be. Şuradan kalkayım iftar. Anne, anne, çabuk yemek nerede? Çabuk. Karnım acıktı. Anne.
Üzerinden dikkat çeken bir tespiti otuz altı bin kişinin hayalet taşıyıcı olabileceğini söyledi.
Lise. Oy. Vallahi çok yorulduk okulda da ya. Şuraya gel biraz telefon oynayak. Pardon ya, Instagram'a bak. Evet. Şöyle. Oo iyi. Allahu Ekber. Lan iftar saati geldi. Çabuk çabuk. Çabuk koş. Çabuk koş. Koş. İftar saati geldi lan. Bir tane lan yiyeyim şunu.
Sen çok yiyorsun Doruk, yeme Doruk, sen çok yiyorsun.
İşte budur. Şimdi su içeyim.
Buna su içeyim. <laughs> Çabuk su içeyim. Vallahi orucumu açacağım. Ama da güzel. Tuzdan boynum oynadı resmen. Neyse. Hadi bakalım. Oh, yemeğim de bitti artık. Tokum ben tokum. Vallahi çok iyiydi be iftar vakti. Allah, iftar vakti mükemmel. Ben de gideyim biraz.